Ahmet Yavuz, Lozan'ı anarken, dün Lozan Konferansı'nın doksan dokuzuncu yılını kutladık. Önümüzdeki yıl Cumhuriyet'in yüzüncü yılı münasebetiyle iki kutlamayı bir arada yapacağız. Çifte kutlamanın başka iki nedeni daha var. Birincisi, Lozan hakkında Cumhuriyet düşmanlarınca uydurulan ve merdiven altı öğretiyle saf insanların zihinlerine mıh gibi çakılan yalanların miadı dolacağı için. İkincisi, yüzyıldır dışarıdan ve içeriden yapılan yıkıcılığa rağmen ayakta kaldığı ve son yirmi yılın tahribatını aşarak daha da güçleneceği için. Lozan, iki savaşın diplomatik boyutta hesaplaşmasıydı. İlki, Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olan Osmanlı'nın, diğeri Kurtuluş Savaşı'nı kazanan yeni Türk Devleti'nin. Masanın üstünde bir yanımızda zayıf, diğer yanımızda kuvvetliydik. Görevlendirilen heyetten beklenen açıktı. Bağımsızlığı ve egemenliği sağlamak, diğer adıyla misak-ı milli'yi gerçekleştirmek. Koşullar ağırdı. on yıllık savaştan çıkılmıştı. Türk ordusunun gücü sınırına yaklaşmıştı. Milletin dayanma gücü tükenmişti. Bir an önce barış yapmak, halkın yaralarını sarmak en öncelikli görevdi. Ülkenin en gelişmiş bölgesi olan Ege, geri çekilen Yunan ordusu artıklarınca yakılıp yıkılmıştı. Örneğin Salihli'de mevcut sekiz bin evden sadece birkaç yüzü ayakta kalmıştı. Sovyetler dışında dış desteğimiz yoktu. Onların beklentisi de kendi çıkarlarıydı. Boğazlar rejimiyle yakından ilgiliydiler. Hemen herkes karşımızdaydı. Görev zordu. İtilaf devletleri gemileri İzmir'de, Boğazlar'da demirli, Yunan ordusu Meriç'in batısında savaş hazırlığı içindeydi. Diğer bir zorluk da Büyük Millet Meclisi'ndeki havadan kaynaklıydı. Özellikle ikinci grup mensuplarının eleştirileri Musul konusunda yoğunlaşıyordu. Bir yıl önce Türk ordusunun taarruz gücü olmadığı için barış yapılmasını talep edenler o koşullarda Musul için savaş istiyorlardı. Heyet Başkanı İnönü hedef tahtasıydı. Bazı vekillerin tutumu tuhaf ve anlaşılmaz bir zihniyeti yansıtmaktaydı. Esasen Mustafa Kemal Paşa, Musul'un alınması için öteden beri elinden geleni yapmaktaydı. Henüz Yunan ordusu denize dökülmeden yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Musul'a taarruz hazırlığı emri vermişti. Lozan Konferansı sürerken bölgeye kuvvet kaydırılmak istenmiş, ancak bir süredir bölgede görev yapan Özdemir Bey müfrezesiyle yetinilmişti. Bu yetersiz kuvvet giriştiği askeri harekatta başarı sağlayamadı. Revandiz'de yenildi. Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte İran'a sığındı. İranlılar Mayıs ayında müfrezeyi Türkiye'ye teslim etti. Konferansta çözüme bağlanamayan Musul meselesi Milletler Cemiyeti'ne havale edildi. Sorunu kuvvet kullanarak çözebilecek askeri güç olmadığı gibi savaşmanın doğru bir yol olacağına inanılmıyordu. Zira Mustafa Kemal savaş başlayınca nasıl biteceğini kestiremiyordu. Bölge zaten lafzen misak-ı milli sınırları içinde, fiilen dışındaydı.
Atatürk iki nedenle Musul'u önemli ve değerli bulmaktaydı. Petrol ve Kürtlerin tamamının Türkiye sınırları içinde kalması gerekliliği. Onların farklı ülkelere bölünmesinden doğabilecek sorunları öngörmüştü. Sorunun çözümü için elinden geleni yaptı ama o koşullarda ötesi mümkün değildi. Emperyalizm lehine olacak şekilde ulaşılan sonuç günümüzde yaşanan bölgesel sorunların da kaynağını oluşturmaktadır. Bu konuyu ayrıca yazacağım. Boğazlar konusunda tam egemenlikte ancak bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile sağlanabildi. Hatay'ın anavatana katılmasıyla misak-ı milli gerçekleştirilmiş oldu. Türkiye için konferansın başarı ölçütü, bağımsızlığı ve egemenliği tam olarak sağlamış olmaktı. Zafer bu noktadadır. Lozan'a, Montreux'e ve onun önemini uygarca bir duyuruyla gözler önüne seren ve bu nedenle yargılanmakta olan saygın emekli amirallere, sığınmacı baskısı altında inim inim inleyen başta Hatay olmak üzere ülkemize sahip çıkma zamanıdır. Evimizin tapusuna sahip çıktığımız gibi. Ahmet Yavuz.